Bugün sizlerle beraber Marshall marka bir kulaklığın tamirini ve değişimini yapacağız. Arkadaşlar bu kulaklığın kablosu gidik. Kesinlikle hiçbir şekilde cevap alamıyorum. Belki de çalıştıramayacağız, bilmiyorum. Çalıştırabilirsek pedlerini değiştireceğiz. Sizin de Marshall marka kulaklığınız bozuksa veya pedlerinin değişmeye ihtiyacı varsa şurada İnstagram adresim var. Buradan ulaşıp bana yazabilirsiniz. Değişimini yaparız. Eğer bu İnstagram adresinden ulaşamazsanız bana şu İnstagram adresinden mutlaka ulaşırsınız. Çünkü sınav telaşındayım. Sosyal medya aşırı vaktimi alıyor. Öyle elimden geldiğince sizlere video paylaşmaya çalışacağım bu süreç içerisinde. Her neyse, şimdi gelin videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce kulaklıkları açacağız. Şimdi kablo tamir edilecek. Garip gelebilir kulağa ama kablo bozuk. Değiştirme imkanımız olmadığından tamir edeceğiz. Sonrasında evet, gördüğünüz gibi kablo direkt buradan kopmuş. Görebiliyoruz buradan bunu. Gördüğünüz gibi tam olarak şuradan kopmuş. Bu kablo tahminimce şuradan itibaren sapasağlam bir kablo. O yüzden ne yapıyoruz? Yan keskiyi alıyoruz. Koparıyoruz. Şu var ya arkadaşlar. Bu kablo bunun içinden geçecek. Mili çektikten sonra kabloyu şöyle aşağı yukarı orantılayacağız. Geldik en zor bölüme. Arkadaşlar telin ikisini de alıyoruz böyle. Şu kadarcık tel. Ürünü büküyoruz. Bakın şöyle büküyoruz. Bükerek çok rahat bir şekilde geçirebiliriz. Bu sefer yuvarlak olduğu için zaten diğerinin şeklini aldığı için bu çok rahat çıkacaktır. Çıktı. Gördüğünüz gibi kulaklık şeklini aldı. Arkadaşlar güç bela geçirdim. Çok zorladı. Şimdi yapacağım şey hiç basit değil. Hiçbiri de basit olmamış. Ben onu fark ettim şu an. Şimdi bir an önce kulaklığımızı toplama aşamasına geçelim. Arkadaşlar şimdi kulaklığımızın silikonlama işini yapacağız.
Şimdi bu süngerlerin linkini ben size bırakacağım. Bunlar böyle geliyor arkadaşlar. Soyulabiliyor. Dikkat etmek gerekiyor. İçine geçirin aldığınız gibi. Tamam. Şimdi şu şekilde içine geçiriyoruz. Bir. Sonra ikinci kısmını geçiriyoruz. Geçirdik. Şurayı da arkadaşlar, sizin de kulaklığınız, Marshall kulaklığınızın bakıma ihtiyacı varsa, bozulduysa, süngerlerinin değişme ihtiyacı varsa bana şuradan ulaşabilirsiniz. Şuradaki adresten ulaşabilirsiniz. Aşağı yorum bırakabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Posso bem sou na festa do fim de semana. De semana.